Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renkli balon patlatma oynayacağız. Cezamız tıraş köpüğü, ödülümüz de jelibon. Hazır mısınız? Hazırız.
Hazırız.
O zaman videomuz başlasın. Kim başlayacak? Ben. Tamam. Mavi. Hümeyra patlatıyor. <laughs> Elinle patlatsana. Şimdi bir daha çevir. Hümeyra mı çeviriyor?
Hayır, şu anda Eslem'e geçti sıra.
Of sarıyım ya. Bir saattir çıkmaz şimdi. Hatta sarı çıkar.
Biraz yukarı atalım.
Bam! Baba ben turuncu olabilir miyim?
Yeşil. Burayı patlatıyoruz. Aferin.
Hafsa hiç korkmuyor bence. Sarı.
Yeşil. Devam.
Hafsa bu oyunu çok iyi oynuyor.
Hafsa iyi gidiyor.
Ya baba ben yeşil olsam, ay yeşil diyorum ya. Siyah oluyor mu?
Hayır, sarı.
Ya bunların ikisi çok iyi renk.
Yeşil.
Hafsa bitiyor.
Mavi.
Ama ben de benim ben de mi?
Evet. Hümeyra'da. Yukarı atıyoruz zarı şeye, zarı. Siyah.
Siyah. Ben siyah olayım mı?
Hayır.
Ya ama hiç renk gelmeyecek bana.
Yeşil.
Bitti Hafsa.
Hafsa birinci oldu. Hafsa'yı tebrik ediyoruz. Tebrikler. Hafsa birinci oldu. Şu anda ikinciyi belirliyoruz. Hafsa jelibon kazandı.
Biz ne kazanacağız?
Zarı yukarı atıyoruz. Kaybedene cezamız var.
Pembe.
Keşke ben kaybetsem.
Ben ben sıkarım.
Bakalım.
Sarı!
Sarı. Eslem ilk balonu patlatıyor.
Arkadaşlar içinde biraz.
Şu anda sıra Eslem'de. Mavi. Hümeyra'da bir balon kaldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Al. Siyah. Mavi.
Mavi. Mavi çıktı. Eslem bu oyunda sonuncu oldu. Eslem bakalım devam et onları patlatmaya. Evet. Çok güzel.
Bunlar sizin kafanıza patlatayım.
Çok güzel.
Patlatayım mı? Ben de patlatabilirsin. Hayır.
Harika. Şu anda Eslem sonuncu oldu. Eslem tıraş köpüğünü yiyor. Eslem kaçıyor. Arkadaşları kovalıyor. Eslem cezayı aldı.
Geliyorum.
Çok sıkmayın ama.
Eslem cezayı aldı.
Elinizi şöyle yapıştırsanız olur mu?
Ama bir sene ben kendi elim.
Acı.
Ben ben yapayım.
Arkadaşlar sakın acısına acısınlar.
Nope.
Lütfen acısınlar. Acıyın.
Bence acımasınlar.
Acımayacağız.
Acımayacağız.
<laughs>
Bence acımasınlar.
Korkma Eslem, korkma. Başlayalım mı? Başlayalım.
Başlayalım. Sadece yüzüne doğru tıraş köpüğünü sıkıyoruz.
Yani yüzüme şap diye
Yüzüne mi?
Evet.
yapıştırma.
Sıkalım.
Azıcık da ben
<laughs>
Yani ben sana yapıyorum.
yapayım.
Allah kaçıyordum.
Evet. Hümeyra da cezasını versin. Hümeyra da cezasını versin.
Herkes ceza yedi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yeter bir daha. Gözüm geldi ya.
<laughs> Çok güzel bir oyun oldu.
Gözümü temizlesene.
Evet, bir sonraki oyunu soralım mı arkadaşlar Eslem? Bir sonraki oyun ne istiyormuş?
Bir sonraki oyunumuz çadır bir yok.
Çadır blok olacak.
Gözüm yanıyor.
Arkadaşlar da beğendiği oyunları yorumlara yazsınlar. Hafsa ve Hümeyra bu oyunda yer aldılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Kendileri çok mutlu ettiler bizleri. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Eslem görüşürüz.
Hoşçakalın. Gözüm yanıyor.
Tamam, tutunca geçecek şimdi.
Çok kötü.
Yok, tutunca geçecek şimdi. Hatta su tutalım oradan.
Hala çekiyor musun?
Evet. Eslem tıraş köpüğünü yedi. Bir sonraki oyunumuz neydi Eslem?
Çadır blok.
Çadır blok.
Blok.
Evet.
Göster elini yüzünü. Tut. Eslem saçına da gelmiş. Saçını da yıka. Tut.
Cezayı sanki herkes yemiş gibi oldu.
Evet, tut. Bak yok.
<laughs>
Tut.
Ya yıkadım daha ne kadar yıkayacağım. Tamam yeter, bize kalmadı. Hadi tut benimkine. Ben tut.
Ya sen bana tut.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Geçti mi Eslem?
Evet.
Tamam.
Azıcık da bir şey ama.
Kutu ezildi baba.
Şurada kaldı.
Görüşürüz. Bay bay.
Yani bizim benim ayaklarım ağrıyor. Tamam gel gel gel. Bizim de tıraş köpüğü vardı içinde. <laughs> Hatta çok güzel. Bir tiyatro şimdi. Tiyatro geldi aklıma. Senin de gözün yandı mı? Herkese ıslatıyorum.
Hadi gel yıka abi. Kapıyı açacağım.
Kameramanı da ıslatayım mı? Eğer arkadaşlar bir milyon like gelirse kameramanı da <laughs>
Bir milyon like gelirse ne oluyor?
kameramanı da ıslatıyoruz.
Ben kaçıyorum.
Ay. Hadi ıslatalım ya.